3 dakika basamak testini gerçekleştireceğiz. İlk önce oturur pozisyonda 15 saniye ister bileğinizden isterse boynunuzdan nabzınızı ölçeceksiniz. Dakikada kaç nabız attığını anlamak için de 15 saniyede belirlediğiniz ölçümü 4 ile çarpacaksınız. Daha sonra bu nabzımızı belirledikten sonra metronom eşliğinde belirlediğimiz ölçüdeki basamaktan 3 dakika boyunca beraber inip çıkacağız. Basamakta 3 dakika boyunca inip çıkma hareketini gerçekleştirdikten sonra tekrar oturacağız. 15 saniye boyunca ilk başta nabız aldığınız ister bilekten ister boyundan tekrar nabzınızı belirleyeceksiniz. Hadi Selin'cim başlayalım. Selin kendi sandalyesine, ben de kendi sandalyeme oturacağım ve 15 saniye boyunca nabzımızı ölçeceğiz. Şimdi metronom eşliğinde Selin'cim sen kendi basamağına geç, ben de kendi basamağıma geçeyim. Metronomla beraber başlıyoruz.
Metronom sesi sonlandıktan sonra basamak testini bitirip tekrar sandalyelerimize oturuyoruz hemen ve 15 saniye boyunca tekrar nabzımızı ölçüyoruz. Nabzımızı ölçtüğümüz nabzı kağıdımıza not ediyoruz ve 4 ile çarpıyoruz 1 dakikada çıkan nabzımızı belirlemek için. Bu testi biz burada step aerobik basamaklarıyla yaptık. Sizler dilerseniz evde evinizin basamakları, apartmanın basamağı ya da evde 30 santimetre yüksekliğinde bir basamak belirleyerek kendiniz böyle bir yükselti üzerinde yapabilirsiniz.